Sübhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi zikrinin fazileti nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, lafzen kısa ancak manası geniş olan zikir ve duaları daha çok severdi. Bir gün sabah namazını kıldıktan sonra Cüveyriye radıyallahu anha validemiz namaz kıldığı yerde oturmakta iken Efendimiz aleyhissalatu vesselam erkenden evinden çıktı. Kuşluk vakti eve döndüğünde Hazreti Cüveyriye'nin hala yerinde oturmakta olduğunu gördü. Yanından ayrıldığımdan beri hep burada oturup zikirle mi meşgul oldun diye sordu. Muhtereme validemiz, evet cevabını verince, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Yanından ayrıldıktan sonra üç defa söylediğim şu dört cümle, senin sabahtan beri söylediğin zikirlerle tartılacak olsa, sevap bakımından onlara eşit olur. Sübhanallahi ve bihamdihi adede halqihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Mahlukatı sayısınca, kendisinin hoşnut olacağı kadar, arşının ağırlığınca ve bitip tükenmeyen kelimeleri adedince, Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan bütün noksan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim. Müslim, Zikir yetmiş dokuz.